Evet sevgili takipçi dostlarım, hepinize koskocaman <laughs> Evet sevgili takipçi dostlarım, herkese yeni bir günden merhaba. Kanalıma ve annemin mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bayağıdır <laughs> yapmak isteyip de yapamadığım bir poğaça yapacağız. Dereotlu peynirli poğaça. İlk öncelikle malzemeleri saymayalım ya, başlayalım hemen. Bir çay bardağı sıvı yağını karıştırma kabımıza alalım. Bardağımızdan iyice aksın. Bir çay bardağı yoğurt. Böyle kenara alalım. Bir adet yumurta. Ve daha sonra yavaş yavaş bunu bir karıştıralım elimizle. Daha sonra ben 1-2 haftadır <laughs> dereotunu aldırdım ama yapmaya üşendiğim için yapamadım ve dereotum birazcık kötü olmuş. Kötü olan kısımlarını aldım, çöpe attım ve birazcık içerisine maydanoz doğradım. Biliyorsunuz ki Fatiş'in mutfağında çareler tükenmez. O yüzden dereotlu maydanozlu poğaça diyelim. Yani sadece dereotu yok. Daha sonrasında bir paket hamur kabartma tozu. Bu da BİM'den. <laughs> BİM'in artık o kadar çok reklamını yaptım ki yani BİM beni görüp reklam teklifi falan vermesi lazım. Daha sonra bir tatlı kaşığına yakın, bir çay kaşığı diyelim tuz. Bunu güzelce karıştırdıktan sonra 2,5-3 su bardağına yakın 200 mililitre bardaklar kullanıyorum ben. Yani normal su bardaklarından 2,5-3 rahat gelir. Yani bu ununuzun cinsine göre, türüne göre, kullandığınız malzemeye göre değişir. Elinizin ayarında işte ayarlayın, kıvamını tutturmaya çalışın. Bunu yoğuralım, gelelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu güzelce yoğurduk. Ben 2,5'tan fazla, evet 3 su bardağına yakın un kullandım. Kıvamı bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok güzel yoğurduk. Şimdi içerisine peynir koyacağım. Ben isterseniz siz peynirsiz de yapabilirsiniz. Şimdi küçük bezeler halinde alıp şuraya koyalım. Ondan sonra içerisine peynir koyarız.
Ben küçük küçük ayırdım. 11 tane, kaç tane çıktı? Evet. 11 tane hamurumuz oldu. Şimdi bir tepsiye yağlı kağıdımızı serelim. Poğaçalarımızın kolaylıkla çıkabilmesi için. Ve şimdi peynirlerimizi koyalım. Peynirlerimizi nereye koyalım? Buraya koyalım. Ben zaten dışı da dereotlu ve şeyli olduğu için, maydanozlu olduğu için sadece peynir kullanacağım. İstediğiniz şekilde şekiller verebilirsiniz. Bu şekilde. Ah, şimdi YouTube'a bir giriş yapalım dedik. Baktık herkes sosyal medyada. Ama arkadaşlar destek vermiyorsunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi, beğenmeyi, bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Hep birlikte güzel bir şekilde birbirimize faydalı olalım. Öyle değil mi? Evet, toplam 11 tane poğaçamız çıktı. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına veriyoruz. Ben tabii ki yine davul fırına veriyorum. <laughs> Maalesef ankastremiz yok. Neyse, bu kadar gereksiz bilgi <laughs> verdikten sonra şimdi fırınımıza gönderelim. Şu yağlı kağıdın kenarlarını da bükelim. Evet, beni bir alkışlar mısınız arkadaşlar? <laughs> Yumurta sürmeden fırına vermişim. Allah'tan pişmedi. Hemen tabii aklıma geldi. Yumurta sarısını, <laughs> bir tane yumurta sarısını poğaçalarımızın her yerine böyle güzelce sürelim. Benim gibi yapmayın lütfen. Yani benim tarifimle yapın ama <laughs> benim gibi yapmayın, unutmayın yani. Artık kafam neredeyse ben de bilmiyorum yani artık. Artık ne çok artık kullandım.
Yani bakarım yemek videolarım tutmazsa artık vlog falan çekmeye <laughs> başlayacağım. Çünkü günlük hayatım çok eğlencelidir. Sizinle de bunu paylaşmak isterim sevgili dostlarım. Neden olmasın? Zaten artık tariflerimi böyle vlog çok güzel. Telefonumda hafıza yer kalmadığı için Trendyol hesabımı kaldırdım. Videoyu çekmek için arkadaşlar. Bir sürü aksilikler içerisinde ben bugün bunu yaparsam güzel. Bir sürü aksilikler içerisinde video çekmeye çalışıyorum. Emeğimin karşılığını umarım alırım. Oraya sürmüşüz. Evet arkadaşlar, dereotlu poğaçamız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel nar gibi kızarmışlar. Bir bakalım bakalım. Pişimi nasıl olmuş? Gördüğünüz gibi çok güzel. Daha sıcak. Soğumamış ama soğuyunca da enfes olmuş yani gerçekten kıyır kıyır harika bir hamur olmuş. Videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram'dan da desteklerinizi bekliyorum. Fatiş'in Mutfağı yazarak beni bulabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir tarif olmuş. Bunu kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden herkese afiyet olsun diliyorum. Herkese sağlıklı günler. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.